Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Başlayalım. Öncelikle bir karakter seçelim. Arkadaşlar, sizin için kötü oynadığım bir karakter seçeceğim. Önce karakterlerimizi gösterelim. Evet arkadaşlar, seçtik karakterimizi. Şimdi giriyoruz. Arkadaşlar, yanımdaki arkadaşlarım iyi. Ama Max çabuk ölüyor ya. Bir de ama ben herkese ben de herkese tutturamıyorum. Kimse var mı? Etraf temiz mi? Değilmiş. Evet arkadaşlar. Bu takımı yok ettik. Üç takım kaldı. İki takım kaldı. Ve biri de biziz. Evet. Yürüyelim, yürüyelim, yürüyelim. Ya neredeler ya? İşte buradalarmış. Ultim boşa gitmesin. Değil mi? Evet arkadaşlar, star hediyesi açıyoruz. Bu ne be? Şimdi iyi oynadığım bir karakter seçeceğim. Ne, ne seçsem acaba? Bu seçeyim ya. Evet, güzeldi. Tura başlayalım artık. Başladık. Benim sözümü dinlediler. Evet. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz.
Şimdi biter. Ya Frank. Ya Frank seçmeseydi, Frank olmasaydı ölürdüm ya. Öl, ölmezdim ya. iki, bir, sıfır. Geldim. Şuraya tuzak kuralım da. Ya bu da öldü. Bundan, bunun yüzünden de öldüm ben. Ya doğmayın ya. Heh, doğdum sonunda. Ya ama neden ben ya? Keşke hiç ölmeseydim. Şu anda on dört puan, on dört yüküm olurdu. Ve çok güçlü olurdum. Heh, doğdum yine. Frank'i gözüme kestirdi. Ama neden bu can bu kadar çabuk doluyor ya? Ve neden ultisi bu kadar çabuk doluyor? İkinci olacağız büyük ihtimalle. Doğdum. Doğduğum gibi de öleceğim bence. Evet. Öldüm. Tahminim doğru çıktı. Tüm herkes öldü. Bizden. Neyse, en azından ikinci olduk. Arkadaşlar bu arada beni suçlamayın. En başta kötü kötü oynadığım şey, şey de benim benim takım arkadaşlarım iyiydi. Bu sefer kötüydü benim takım arkadaşlarım. Hep de çok güçlü, güçlü rakipler vardı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.